Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün de Adliyeye çıktık. Murat abiyle, Murat abi ve tek salonda. Murat abi, ne yapacağız bugün?
Bilmiyorum, tarama yapacağız da kimse yok.
Tarama yapacağız diyorlar. Mehmet Şef gelecek ama Mehmet Şef Asla tarama için adam ayarlamamış, ekip ayarlamamış.
Mehmet Şef geldi, tek geldi.
Normalde iki kişi ve Mehmet Şef'in bizi bekliyor olması lazımdı. Biz geldiğimizde cihazımız hazır bir şekilde direkt işe başlamamız lazımdı. Ama ve bu arada arkadaşlar, tarama dediğimiz olayda da şey yapmamız lazım. Hani bütün döşeme okey olacaktı. Biz sadece evet evet evet, doğru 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 deyip bitirecektik ama adamlar <laughs> artı birden hiç kontrol etmedikleri için bu iş de o şekilde ilerlemiyor. <laughs> Her bir <laughs> baktığımız yerde 1 santim, 2 santim uğraşmak zorunda kalıyoruz. Değil mi Mehmet Şef? Ne yapacağız biz böyle? Arkadaşlar, inşaat mühendisinin ne işi var? <laughs> Bizim şantiyeye istiyoruz.
Şener'in mi?
He?
Şener'den değil. Daha ziyade Selçuk gibi de.
Biz Süper çalışıyoruz.
Yardımcı oluyor.
Tek taraflı çalışmıyoruz.
Her işi yapıyoruz.
Biz hem eğlenip hem çalışabiliyoruz.
Siz rüyanızda mı gördünüz harita mühendisleri böyle evet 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 diyoruz.
Biz hem çalışıp hem eğlenebiliyoruz.
Efendim?
Bir şey diyeyim mi abi?
Kamerayı benim odama tutar mısın? Bak adam var.
Çok iyi çıkıyor ha.
Adam nerede görmüyor musun?
Geldi mi?
Oo, kral geldi.
Kalfa getirmiş mavi bareti.
Neyse, geldiler, başlayalım arkadaşlar. Hadi bay bay.